Terörsüz Türkiye sürecinin mimarlarından olan M H P lideri Devlet Bahçeli son yaptığı açıklamalarla yine gündemi belirledi. Bir gazeteye röportaj veren Bahçeli, yayınlanan ikinci kısımda hem şehit aileleri ve gazilere hem de suça bulaşmış olan teröristlere seslendi. Milletin terörsüz Türkiye atılımlarının arkasında olduğunu belirtti Bahçeli. Kazanan Türkiye ve Türk milleti olacak. Terörsüz Türkiye hedefine zehirleme arasında olanlara milletimiz kulak asmayacak, itibar etmeyecek. Kim ki terörsüz Türkiye'den rahatsızsa bir karanlık, bir kurnazlık, bir kumpas içinde ifadelerini kullandı. Hedefinin büyük olduğunu belirten Bahçeli, taviz ve teslimiyet olmayacağını belirtti. Türkiye kutlu bir doğum arifesindedir. Bu doğumun sancıları olabilir, yanlış anlamlar olabilir. Bazen sinirler de gerilebilir. Hatta temaslar zayıflayarak mesafeler açılabilir. Fakat sabır, sebat ve soğukkanlılıkla Türkiye sevdasında buluşmamız, ortak ve parlak bir geleceğe yürüme kararlılığımız her soru ve sorunla başa çıkmaya kafidir diye konuştu. Şehit aileleri ve gazilerin endişe etmemesini istedi Devlet Bahçeli. Onların başlarını öne eğdirmeyeceğiz, pazarlık içinde değiliz, alver sürecini tamamlamaya kapalıyız. Türkiye'nin egemenlik hukukunu, Cumhuriyet'in kurucu ve kuruluş felsefesini zafiyete uğratacak hiçbir yanlışın içinde Cumhur İttifakı olarak yer almayız, dedi.